Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, daha önce çekmiş olduğum MHRS ve e-nabız videolarından sonra gelen yorumlar üzerine sizlere daha geniş ve kısa bir video paylaşacağım. E-nabız'a nasıl girilir? Hastalıklarım ya da diğer özel bilgilerime nasıl ulaşabilirsiniz? Bununla ilgili kısa bir video paylaşacağım. Öncelikle e-Devlet'e girdiğinizde e-nabız yazmanız gerekmektedir arkadaşlar. Bakın çıktı direkt. E-nabız kişisel sağlık sistemi. Buradan aynı zamanda aile hekiminde değiştirme şansınız var. E-Nabız'a girdiğinizde arkadaşlar uygulamaya git seçeneği adında bir kısım daha açılacak. Orayı açtıktan sonra arkadaşlar bakın burada bilgilerim otomatikman çıkmış oldu. En son ziyaret ettiğim hastaneler, en son Mayıs ayında hastaneye gitmişim. Burada arkadaşlar en son gittiğiniz hastane bilgileri dahil her şey çıkıyor. Burada arkadaşlar sizlerin daha önce işte doktorların çeşitli talep ettiği bir şeyler olabilir. Onlara ulaşmanız mümkün. Ben size yüzeysel olarak bu paneli tanıtmak istiyorum. Burada genel bilgileriniz çıkıyor. Yaş işte 32, işte kilo, boy falan. Burada bilgiler çıkıyor. Daha önce ziyaretlerim, hangi hastaneleri ziyaret etmişim? Bakın burada tek tek ulaşabilirsiniz. Daha fazla sonuç çıkar demek suretiyle bütün hastanelere tek tek ulaşmanız mümkün arkadaşlar. Reçetelerim seçeneğine tıkladığınızda hala hazırda bir reçeteniz var mı yok mu o çıkar arkadaşlar. Benim hala hazırda bir reçetem yok. Raporlarım kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir raporunuz var mı yok mu? Ben en son ehliyetle ilgili bir rapor çıkarmıştım. Onunla ilgili bir rapor var. Hastalıklarım kısmına tıkladığınızda arkadaşlar hastalıklarınız çıkar. Bakın burada benim bir kornea rahatsızlığım var gözle ilgili. O hemen çıktı. Geçenlerde dişle ilgili bir tedavi yapmıştım. O da hemen zaten sisteme işlenmiş. Yine genelde rutin şeyler, daha fazla sonuç göster deyip buradan arkadaşlar tek tek sonuçlarınıza ulaşmanız mümkün. Zannedersem bir son 5-6 yıla kadar da bakmanız mümkün olabiliyor. Yine tahlillerim seçeneği var. Tahlillerim seçeneğinde de arkadaşlar burada en son Covid testi yaptırmıştım. Onunla ilgili tahliller var. Bu arada son yaptırdığınız tahlilleri daha detaylı incelemek isterseniz arkadaşlar. Mesela ben <laughs> uzun zamandır hastanelik işim olmamış. Allah kimseyi zaten düşürmesin. Sizlerin de olmasın. Siz videoyu izleyen herkes, <laughs> Allah herkesi korusun. Burada arkadaşlar atıyorum bir kan testi yaptırdınız arkadaşlar. Burada hangi değerler normal, hangi değerler anormal bunları öğrenmek için arkadaşlar zaten üzerinde kırmızı olan yerler genelde negatif olduğu için anormal olarak gözüküyor. Covid ayrı bir şey var Covid'de. Covid'in tamamı negatif olarak gösteriyor. Siz burada arkadaşlar normal sonuçları göster dersiniz. Buradan sadece normal sonuçlar çıkar arkadaşlar. En son işte bir ameliyat olmuştum. O yaptırdığım ameliyatta arkadaşlar bütün değerleri ölçtüler. Her şeyi ölçtüler. Bakın burada çıkıyor. Hepsi normal. Normal dışı sonuçları göster dediğiniz zaman da bakın burada yine normal dışı, normal olmayan sonuçlarım çıkmış. En sonki yaptırdığım Ameliyatta sadece şurada glukoz diye bir değer var. O anormal çıkmış. Muhtemelen oraya tok gittiğim için böyle anormal olarak gösteriyor. Yine arkadaşlar patoloji bilgileri var. Burada daha önce yaptırmış olduğunuz işlemleri görmeniz mümkün. Epikriz var. Malzeme ve cihazlarım. Yani devlet tarafından verilen ya da herhangi bir sıkıntı, herhangi bir ameliyatta kullanılan malzemeleri burada kullanmanız mümkün. Bunların ben ne olduğunu anlayamadım. Şu an sizle birlikte görmüş bulunuyorum. 2020'de Allah Allah. Bak ben de şu anda şaşkınım. Neyse ben bunları bir ara bakacağım. Ne olduğunu tam anlayamadım. Detay görüntüle. Burada malzeme var. Ha, muhtemelen şey arkadaşlar, ben bir ameliyat olmuştum. Aynen. Ameliyat olurken arkadaşlar, tamam şu an hatırladım. Ameliyatta kullanılan tıbbi malzemeler bunlarmış. Bunları bile sisteme girmişler arkadaşlar. Sizlerin de gördüğünüz gibi. Yine son olarak arkadaşlar burada size ne gösterebilirim? Randevu almanız mümkün. Randevuya tıkladığınızda arkadaşlar muhtemelen sizi MHRS'ye yönlendirecektir. Randevu al seçeneğini tıkladığımızda randevu al ya da iptal et. Buradan direkt al dediğiniz vakit arkadaşlar sizi buradan köprü olarak kullanıp MHRS'ye, Merkezi Hekim Randevu Sistemi'ne aktarıyor. Oradan da randevunuzu almanız mümkün. Arkadaşlar bu kısımlarla ilgili de herhangi bir soru sormak isterseniz videonun altına yorum yapmak suretiyle sorularınızı sorabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer destek vermek isterseniz de katıl butonuna tıklayıp teşekkür edebilir ya da abone olabilirsiniz.